League of Legends tecrübesi artık telefonlarımızda. Wild Rift'i Play Store ve App Store'dan ücretsiz indirebilirsin. Wild Rift'te her maç seçtiğin şampiyonunla savaşa atılacaksın. Rakiplerini uzaktan alt eden bir nişancı, düşmanın tüm hasarına göğüs geren bir tank ya da havada süzülen büyülü bir uzay ejderi olabilirsin. Özellikleri birbirinden farklı onlarca şampiyon Wild Rift'te seni bekliyor. Bu beşe beş savaşı kazanmak için rakibin ana binası olan Nexus'u ve onu koruyan kuleleri yıkmalısın. Ama rakibinin eli de armut toplamıyor. Mücadelede avantajlı konuma gelmek için altına ve tecrübeye ihtiyacın var. Minyonlara son vuruş yaparak altınları topla, şampiyonunu güçlendirecek yeni eşyalar al. Seviye atlayarak yeni yetenekler aç ve onları geliştir. Bir rakibi katletmek tonla altın ve tecrübe puanı verir ve güçlenmenin en hızlı yoludur. Rakiplerinin açıklarını yakalamaya çalışmalı ve doğru zamanda saldırmalısın. Örneğin beş seviye olduğun zaman ulti yeteneğin açılır. Rakibinden önce beş seviye olursan bu avantajı değerlendirebilirsin. Ya da yanında bir takım arkadaşın varsa ama rakip tek başınaysa sayı üstünlüğünü kullanarak saldırıya geçebilirsin. Yeterince altın topladığında ya da canını yenilemek istediğinde üsse dön. Üste altın harcayarak yeni eşyalar satın aldığında hem yeni özellikler kazanabilir hem de güçlenebilirsin. Yenilenmiş ve güçlenmiş şekilde geri dönüp rakibini alt etmeye çalış. Hasar aldığın zaman koridorunda bulunan can eriklerini yiyip can ve mananı doldurmayı unutma. Yeni bir oyuncu olarak oyunun sana önerdiği eşyaları tercih edebilirsin. Zamanla özelliklerini öğrendikten sonra da senin stratejine uygun olacak şekilde kendi eşya dizilimlerini yapabilirsin. Bu bir takım oyunu ve herkesin bir rolü var. Wild Rift'te genel mantık League of Legends'la aynı. Bir kişi genelde güçlü bir savaşçı alarak baron koridoruna gider ve burada rakibini teke tekte alt etmeye çalışır. İşime karışmayın, ben hallederimciler için idealdir. Bir kişi koridorların arasındaki orman ve nehiri gezerek oradaki tarafsız canavarları katleder. Topladığı altınla güçlenip diğer koridorlardaki takım arkadaşlarına yardım etmeye çalışır. Haritadaki her göreve ve acil durumlarda takım arkadaşlarının imdadına yetişebilecek bu kişi ormancıdır. Bir kişi orta koridora gider ve yine birebir bir mücadeleye atılır. Fakat haritanın merkezindeki bu koridor diğer her yere hızlı ulaşabildiği için çok önemlidir. Rakibine baskı kuran iyi bir orta koridor oyuncusu ormancıya veya diğer takım arkadaşlarına yardıma gidebilir. Ayrıca yine haritanın merkezinde olduğu için her orta koridor oyuncusu tehlikeli ziyaretçilere hazır olmalıdır.
Son olarak iki kişi birlikte ejder koridoruna giderler. Bunlardan biri düşmanlardan el birliğiyle korunması gereken kırılgan bir nişancıdır ve uzaktan çok ciddi hasar verebilir. Kuleleri devirebilir. Bu macerada ona yardım eden, haritada görüş sağlayan, düşmanı taciz atışlarıyla rahatsız eden, takım arkadaşlarına kol kanat geren kişi ise destektir. Haritada bazen ters tarafta olacaksın.
Haritanın simetrik tarafındasın. Koridorların yerleri değişti.
Kafanın karışmaması için maç başında mutlaka okları takip et. Her rolün oynanışı ve tadı bambaşkadır ve her zaman en sevdiğin rol sana kalmayabilir. Takım arkadaşlarına uyum sağlayıp maçta rolünü üstlenip elinden gelenin en iyisini yapmalısın. Şimdi biraz da canavarlardan bahsedelim. Vadideki en tehlikeli üç canavar takımınızı zafere götürmekte çok önemli bir araç olabilir. Ejderhayı katletmek elementine bağlı olarak tüm takıma maç sonuna kadar kalıcı avantaj sağlar. Vadinin alametini kesen kişi onun gözünü ele geçirir. Bu gözü kullandığın zaman alamet rakip kulelere saldırıya geçer. Ve son olarak en güçlü yaratıklardan biri Baron katledildiği zaman bir süreliğine hem sizi hem de yanınızdaki dost minyonları güçlendirir. Canavarları katledip maçları kazandıkça, görevleri yaptıkça ve genel olarak oyunu oynadıkça ücretsiz olarak yeni şampiyonlar elde edeceksin. Favorilerini bul ve onlar üzerinde ustalaş. Yeni kostümler ve ifadeler toplayarak tarzını vadide yansıt. Temelleri bildiğine göre vadide akmaya hazırsın demektir. Usta bir savaşçı olmak için oyunun içindeki eğitimleri mutlaka oyna. Üstelik bu eğitimler sana hazineler de verecek. Yani en değerli hazine bilgidir derler ama şampiyon kapsülü de iyidir. League of Legends Wild Rift'i ücretsiz indirmek için aşağıda link mevcut. Ayrıca yenilikleri kaçırmamak için Wild Rift Türkiye kanalına abone olmayı unutma.